Taraftarları ne kadar olursa olsun, mensupları ne kadar olursa olsun, onları sevenler, sevicileri ne kadar fazla olursa olsun, vallahi Allah'ın takdirine doğru yürüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin belirttiği o haberlere doğru gidiyoruz. Müslümanlar ile Yahudiler bu yeryüzünde savaşmadıkları, karşı karşıya gelmedikleri müddetçe kıyamet kopmayacak. İnanmıyor muyuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demedi mi? Yahudiler Garkat denilen ağacın arkasına saklanacak, taşların arkasına saklanacak, arabaların arkasına saklanacak. Çıkacaklar, diyecekler ki arkamızda bir Yahudi var, gel öldür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Şeyh Ahmet Yasin, Allahu alem iki bin üçte veya iki bin dörtte biz dedi bunun alametlerini görüyoruz dedi. Yahudi askerleri bir yere saklandığında Müslümanlara karşı bir ses geliyordu diyor. Falanca şeyin arkasında bir Yahudi var, gel öldür diye haber geliyordu. Ve rahmetli ne dedi? Sene dedi iki bin yirmi yedi. Bakın iki bin yirmi yedi. iki bin yirmi yedide dedi İsrail diye bir devlet kalmayacak. İnşallah diyoruz. İnşallah diyoruz. Ya bizim bu konuşmalarımızı veya bizim gibi konuşanları ne diyecekler? İnsanları ayrıştıran, dinleri tabiri yerindeyse bölmeye çalışan, toplumun içerisine fesat koyma lan, bırakın bırakın. Yalakalık yapmayı bırakın ne olur. Ne olur biz bir dakika dahi insan olmanın yolunu bulmaya çalışın. Bir dakika dahi. Yahu bu kadar insanlık rayından çıkartılırken, bu kadar zulümler yaşanırken, sadece zulüm vallahi Kudüs'te değil. Elleri Şam'da, Bağdat'ta, Arakan'da, gözleri her tarafta fıldır fıldır oynayan şeytanın şubeleri, vallahi gereken cezaları biz iman ediyoruz ki Müslümanların eliyle alacaklar. Kesinlikle iman ediyoruz. Kesinlikle bu gerçekleşecek. Bugünkü yaşanılan hadiseler her ne kadar birileri çıkıp da acaba bunun arkasında hangi güçler var? İsrail Arap ülkeleriyle barış içerisinde anlaşma yaparken acaba hangi el buna dokundu? Çin mi dokundu? Rusya mı dokundu? Ukrayna'yı unutturmak için birileri mi bunu elliyor? Vallahi ne derseniz deyin, biz şunu görüyoruz. Zübeyir bin Avvamlar, yani Kureyş'in şahinleri artık uçmaya başladılar. Allah'a hamdolsun. Biz bunu on yıl önce de söylüyorduk. yirmi yıl önce de aynı şeyleri iddia ettik. Vallahi de otuz sene de geçse Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın İsrail Yahudilerin elinde olduğunu görsek de Müslümanların Mescid-i Aksa'da namaz kılamadığına şahit de olsak vallahi yine iddia ediyoruz, yine iman ediyoruz. Yeryüzünde zelil ve alçak olarak ölecekler. Allah'a yemin ediyoruz ki. Bunu vallahi biz hamasi duygularla da söylemiyoruz. Bunu billahi izlediğimiz videolardan etkilenerek söylemiyoruz. Allah'a yeminler olsun ki yeryüzünde sarı ırk, bakın sarı ırk, kimi kastediyorum? Hristiyan alemini kastediyorum. Rum alemini kastediyorum. Onlara köpeklik yapanları kastediyorum. Onların uşağı olanları kastediyorum. Onlara eşeklik yapanları kastediyorum. O sarı ırk Deccal'le beraber Yahudilere destek verecekler. Ama vallahi de Mescid-i Aksa'nın bulunduğu o mübarek beldeler onların mezarları olacak. Onların iman ettiğini söyleyen İsa Aleyhisselam vallahi de billahi de Kudüs'e gelecek. Müslümanlar onunla beraber namaz kılacaklar. Ve Allah'a hamdolsun ki İslam'ın zaferi o sabah gerçekleşecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle film şeridi gibi anlatıyor. Vallahi film şeridi gibi anlatıyor. İslam ordusu diyor saldıracak, mağlup olacak, gelecekler diyor. Peygamber aleyhisselam söylüyor. İslam ordusu diyor tekrar saldıracak, mağlup olup gelecekler diyor. Ama ne zaman ki İslam ordusu saldıracak, bu sefer muzaffer olarak gelecek. İsa aleyhisselam haçı kıracak, domuzu kesecek, Deccal'i öldürecek ve yeryüzünde hak ve adalet hakim olacak. Ve bizim şöyle bir derdimiz yok. Ümmeti Muhammed'in böyle bir derdi yok. Vallahi bunu bilsinler. Kadınlarınızı istemiyoruz. Öyle bir derdimiz yok. Çocuklarınızı istemiyoruz. Böyle bir derdimiz yok. Topraklarınızda beslemiş olduğunuz binaları, altın ve gümüşleri, petrolleri istemiyoruz. Biz yeryüzünde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin iktidarının gerçekleşmesini istiyoruz. Allah'ın hukukunun hakim olmasını istiyoruz. Biz adaleti istiyoruz.